Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte meşhur Karaköy poğaçasını hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine iki yüz elli gram tereyağımızı alalım. Ben yağımı mikrodalgada ısıttığım için eridi ama kesinlikle sıcak bir yağ değil. Sizler iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı kullanabilirsiniz. İçerisine iki adet yumurta akımızı, bir su bardağı soğuk suyumuzu, iki yemek kaşığı toz şekerimizi, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve otuz gram yaş mayamızı alalım. Mayamız eriyene kadar iyice karıştıralım. Kullanacağınız su buzdolabından değil musluktan doldurup kullanabilirsiniz. Orijinal tarifte de olduğu gibi mutlaka yaş maya kullanmanızı tavsiye ederim. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Sizin kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağım miktar değişebilir. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz ama hem sağlık açısından hem de lezzet açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve bu şekilde dört beş dakika hamurumu iyice yoğurdum. Daha sonra büyük bir silindir haline getirdim. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamurumu bezelere ayırdım. Ben bu ölçülerle toplamda on iki adet Karaköy poğaçası hazırladım. Sizler dilerseniz poğaçalarınızı daha küçük olacak şekilde de hazırlayıp adet sayısını arttırabilirsiniz. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz. Bütün bezelerimize şekil verip tepsimize yerleştirdikten sonra önce avucumuzun ortasıyla bastıralım. Ve daha sonra parmak uçlarımızla hamurumuzu düzeltelim. Poğaçalarımızın üzerine ayırmış olduğumuz iki adet yumurta sarısını iyice karıştırdıktan sonra bir fırça yardımıyla sürelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Yumurta sarısı sürdükten sonra poğaçalarımızın üzerine boyuna ve enine çizikler atalım. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa bu aşamada çatal da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerini temiz bir bezle örtelim ve bu şekilde sıcak bir ortamda otuz dakika tepsi mayası yaptıralım. Poğaçalarımızı yetmiş derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza alalım. on dakika daha mayalandırdıktan sonra fırınımızı yüz seksen dereceye getirelim ve poğaçalarımızın altları ve üstleri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Sizlerle son bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta tarafına değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Ve Karaköy poğaçalarımız hazır. Hep beraber şöyle yakından da ne kadar güzel piştiklerine bakalım. Hem altları hem de üstleri nar gibi kızardı. Birlikte poğaçalarımızın iç dokusuna da bakalım. Çok güzel bir şekilde piştiler. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.